Yeryüzünden bakınca gökyüzü mavi ve aydınlık görünür. Peki bir roketle atmosferi aştığımız anda karşımıza çıkan bu sonsuz boşluk neden karanlık? Milyarlarca yıldızın ışığıyla dolu olması gereken uzay nasıl oluyor da gözümüze neredeyse bütünüyle zifiri siyah görünüyor? Bu belgeselde uzay neden karanlık sorusunun derinlerine iniyor ve evrenin gizemli sırlarını keşfediyoruz. İlk olarak dünyada neden gündüzün aydınlık olduğunu anlamamız gerekir. Dünyanın etrafını saran atmosfer güneşten gelen ışığı dağıtır. Bu nedenle gökyüzü bize mavi görünür. Ancak uzay boşluğunda, yani dünyanın atmosferinden çıktığımızda bu dağılımın hiçbir etkisi kalmaz. Atmosferin yokluğunda ışık doğrudan ilerler ve gözlerimize dağılmadan ulaşır. Sonuç, geniş boşluklar çoğunlukla siyah olarak görünür. Peki ayın gökyüzü neden karanlıktır? Ayın yüzeyinde atmosfer yoktur. Dolayısıyla ayın gündüzü bile bize göre karanlık bir gökyüzüyle çevrilidir. Güneş ışığı ay yüzeyine vurur, yüzeyi aydınlatır. Ancak etrafta ışığı yayan veya dağıtan bir atmosfer bulunmadığı için gökyüzü karanlık kalır. Olbers paradoksu ve evrenin sonsuzluğu. Alman astronom Heinrich Olbers, eğer evren sonsuzsa ve her yönde sonsuz sayıda yıldız varsa, o halde neden gökyüzü tamamen aydınlık değil sorusunu ortaya attı. Buna göre her baktığımız yerde bir yıldız olmalı ve gece gökyüzü bile ışıl ışıl parlamalıydı. Bu soru Olbers paradoksu olarak bilinir. Paradoksun çözümüne gelince, evrenin genişlemesi. Evren sabit veya durağan değildir. Sürekli genişler. Yıldızlar bizden uzaklaştıkça ışıkları kırmızıya kayar ve enerjisi azalır. Bu nedenle çok uzaktaki yıldızların ışığı bize ulaşana kadar zayıflar ve gözümüzle algılayabileceğimiz parlaklık seviyesinin altına düşer. Evrenin yaşı yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl olarak tahmin ediliyor. Yani en uzak yıldızların ışığı henüz bize ulaşamayacak kadar genç bir evrendeyiz.
Evrenin sonsuza dek var olmuş bir yapısı olmadığı için her yönde sonsuz yıldız ışığı göremiyoruz. Büyük patlamadan geriye kalan en eski ışık izine kozmik mikrodalga arka plan ışıması denir. Bu radyasyon evrenin her köşesinde mevcut. Ancak insan gözü mikrodalga boyutundaki bu ışığı algılayamadığı için uzay bizim için karanlık kalıyor. Eğer gözlerimiz mikrodalga veya kızılötesi gibi farklı dalga boylarını görebilseydi, uzay aslında bomboş bir karanlık değil, tam tersine enerjinin dalgalandığı bir fonla dolu görünürdü. NASA'nın W M A P veya Planck gibi uzay teleskopları evrenin her noktasından gelen bu mikrodalga ışımasını ölçerek bir harita çıkarmışlardır. Bu harita evrenin bebeklik döneminin fotoğrafı olarak kabul edilir. Bir yıldız ne kadar parlak olursa olsun ondan gelen ışık mesafe arttıkça zayıflar. Yani bize yakın yıldızlar daha parlak görünürken çok uzaktaki yıldızlar sönük kalır. Bu durum uzayın büyük bölümünün boş gibi algılanmasına neden olur. Aslında boş değildir ama ışık gözümüze yeterince yoğun ulaşamadığı için çoğunlukla karanlık hissi yaratır. Hubble veya James Webb uzay teleskobu ile çekilen derin uzay fotoğraflarında karanlık bölgelerde dahi yüzlerce, binlerce galaksi görebiliriz. Ancak çıplak gözle bakıldığında bu galaksiler aşırı uzakta ve sönük oldukları için siyah boşluk gibi görünürler. Atmosfer dışı gözlemler ve astronot deneyimleri. Astronotların Uluslararası Uzay İstasyonu'ndan veya Ay yüzeyinden çektikleri fotoğraflara baktığımızda fonun tamamen siyah olduğunu fark ederiz. Oysa dünyanın gündüz vakti aydınlık oluşu güneş ışınlarının atmosferde dağılması sayesinde gerçekleşir. Uzayda atmosfer olmadığından güneşten gelen ışık dağılmadan ilerler ve arka planda karanlık bir boşluk kalır. Astronotların yorumlarına bir bakalım. Uzayda gün, gece diye bir kavram yoktur. Güneşin doğuşu ve batışı çok keskin şekilde gözlemlenir. Ancak çevrede bir hava olmadığı için gökyüzü sürekli siyahtır. Yıldızlar dünyadakinden daha net ve parlak görünür. Fakat etraflarındaki boşluk mutlak karanlık gibi hissedilir. Uzayın karanlık görünmesinin pek çok sebebi var. Atmosferin yokluğu, evrenin genişlemesi, ışığın mesafeyle zayıflaması, gözlerimizin yalnızca belirli bir spektrumu algılaması ve daha pek çok etken. Eğer farklı dalga boylarını görebilseydik, evreni bambaşka renklerde, hatta capcanlı bir fon ışımasıyla kaplı olarak görebilirdik. Sonuç olarak karanlık dediğimiz bu uçsuz bucaksız boşluk aslında enerjinin, maddelerin ve ışığın sürekli etkileşim halinde olduğu bir sahne.
Biz insanlar fiziksel sınırlarımız nedeniyle bu muhteşem kozmik gösteriyi sadece bir kısmıyla deneyimliyoruz. Ama teleskoplarımız ve bilimsel araştırmalarımız sayesinde karanlığın ardındaki o büyük resmi yavaş yavaş çözmeye devam ediyoruz. Eğer evrenin tüm renklerini, tüm dalga boylarını aynı anda görebilseydik, belki de karanlık uzay dediğimiz şeyin aslında ne kadar renkli ve hareketli olduğunu keşfedecektik. İşte bu nedenle bilim, merak ve araştırma hepimizin ufkunu genişletmeye devam ediyor. Karanlık uzayın derinliklerinde saklanan sırları çözmek ise insanlığın hiç bitmeyen yolculuğu. Uzayın karanlık olmasının ardındaki temel bilimsel prensiplere belgesel tadında bir yolculuk yaptık. Umarım hem bilgilendirici hem de ilham verici olmuştur. Eğer daha fazla detaya inmek isterseniz yorumlarda paylaşmaktan çekinmeyin. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.